Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. beş Şubat iki bin yirmi bir dolar, borsa, altın, gümüş ve platini yorumlayacağız. Önemli haberlerimiz var. Yorumlarımıza geçmeden öncelikle videolarımızı beğenip paylaştığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalımız iki yıllık ilk günden beri destek olan sizlere çok çok teşekkür ederim. O güzel yorumlarınızı bizden esirgemediğiniz için. Elbette burada altın tarafındaki düşüş, dolar tarafındaki düşüş sonrasında moraller bozulmuş durumda. Çünkü Türkiye'de çok sayıda altın ve dolar yatırımcısı bulunuyor. Şunu da söylemem gerekiyor değerli arkadaşlar, çeşitli dönemlerde bu tarz manipülatif durumlar yaşanabilir. Piyasalarda bu şekilde oynaklıklar olabilir. Elbette bunları sizlerin, bizlerin ya da ekonomistlerin öngörmesi bazen olanaklar dahilinde olmayabiliyor. Bu yönüyle de yapmış olduğumuz analizler çerçevesinde beklentilerimiz bu süreç içerisinde gerçekleşmedi. Ancak şunu çok iyi biliyorsunuz ve bilmelisiniz ki altın ve gümüşte, yani değerli emtialarda uzun dönemli yatırımcı olmak gerekiyor. Dolarda ise dolar bir yatırım aracı değildir. Dolar bir ödeme aracıdır ve bu yönde sizi enflasyona karşı genel itibarla korur. Elinizdeki dolar miktarı, gram altın miktarı, gram gümüş miktarında bir kayıp söz konusu değil. Türkiye'de değerli arkadaşlar dolar da yukarı gider, gümüş de yukarı gider, altın da yukarı doğru gider. Elbette altın ve gümüşün bir de uluslararası tarafı söz konusu. Orta ve uzun dönem yatırımcıysanız canınız sıkılmaz ama kısa dönem yatırımcıysanız canınız sıkılır arkadaşlar. Zaten kısa dönemde bu tarz yatırım araçlarına yönelmek doğru değil. Bunu da sizlerle sık sık paylaşıyorum. Haberlerimize geçelim. Hazine nakit dengesi Ocak'ta yirmi altı nokta bir milyar T L açık verdi. Aralık ayındaki açık da kırk altı nokta yedi milyar seviyesinde bulunuyordu. Hazinenin bu nakit açıkları elbette totalde gittikçe artıyor. iki bin yirmi yılında yaklaşık yüz kırk milyar T L'nin üzerinde bir açık oluşmuştu. İşte bu mevcut açık önümüzdeki dönemde gerek DolarTL gerekse borsa üzerinde etkisini hissettirecektir. Merkez Bankası Başkanı Ağbal'ın bugün Reuters'a bir açıklaması oldu. Merkez Bankası Başkanı Ağbal şunu söyledi. Önümüzdeki dönemde iki bin yirmi bir yılı içerisinde önemli bir faiz indirimi yapmayı düşünmüyoruz dedi ve burada sıkılaştırmaya devam edeceğiz. İşte bu haber ölçeğinde DolarTL'de gevşeme devam etti. Faizin an itibariyle yabancılar için cazip olduğu gözlemleniyor.
Bu yönüyle de önemli miktarda bir sıcak para girişi var. Bu da kur üzerindeki baskıyı arttırıyor. Ancak her zaman şunu söylüyoruz. Bu kur üzerindeki mevcut düşüş Türkiye'nin iç ekonomik politikaları ve iç ekonomik yapısı ile ilgili değil. Dışsal, dışsal olduğu için de önümüzdeki dönemde yeni şoklar yaratabilir. Hatta daha derin şoklara da neden olabilir kur üzerinde. Düşüş keşke Türkiye'nin mevcut koşulları ile olsaydı ama maalesef bu dışsal bir faktörle gerçekleşiyor. Amerika'dan da tarım dışı istihdamlar geldi ve beklentinin altında kaldı. Tarım dışı istihdamdaki bu mevcut durum elbette borsalar üzerinde negatif etki yaratmalıydı. Ancak borsalar Amerika'da artı açıldı. Aynı zamanda bu durum altın ve gümüş üzerinde de pozitif etki yaratır ki etkisini bir miktar gördük. Önümüzdeki dönemde altın ve gümüş bunu fiyatlayacaktır. Euro tarafında da Euro sekiz ellinin altını gördü. Özellikle Ağbal'ın Reuters'a yapmış olduğu açıklama ölçeğinde DolarTL'deki düşüş Euro tarafını da etkilemiş oldu. Evet, Merkez Bankası Başkanı Ağbal bu yıl uzun bir süre için faiz indirimini düşünmek mümkün görünmüyor diyor. Şu durumda hem içeride hem de dışarıda konuşuluyor. Türkiye'deki ekonomi politikalarında hızlı şekilde U dönüşleri oluyor. Önümüzdeki dönemde yeni Merkez Bankası Başkanı'nın bu politikaları ne kadar sürdüreceği konusu da arkadaşlar tartışılıyor. Tekrar ekonomi politikalarında bir U dönüşü olur mu? Bu da beklentiler dahilinde gözlemleniyor. Amerika'da teşvik paketini hızlandıracak düzenleme Senato'dan geçti. Bildiğiniz gibi bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketi uzun süredir gündemde bulunuyor. En son Biden'ın bin dört yüz dolarlık yardım çeki tartışmalara neden olmuştu ve bu teşvik paketini sıkıntıya sokmuştu. Biden burada geri adım atmadı ve teşvik paketi Senato'dan geçti. Önümüzdeki dönemde teşvik paketinin yasallaşması ihtimali arttı. Bu durum sonrası Amerika'da borsalar yükselişle açıldı. Altın ve gümüşte de yükselişler gördük. Dolar analizimize geçmeden yurt dışı piyasalara bakalım. Bakalım paralar nasıl, hangi durumda? Öncelikle A B D dolar endeksi D X'i görmüş olduğunuz gibi doksan bir nokta on üç seviyesine geriledi. A B D dolar endeksinin gerilemesi sonrasında gelişmekte olan ülke paraları görmüş olduğunuz gibi dolar karşısında sıfır seksen bir ile bir yirmi yedi arasında değişen ölçeklerde değer kazanmış durumda. Elbette T L'de bu yönde A B D doları karşısında yüzde bir nokta yirmi dört değer kazanmış durumda. Hem Başkan Ağbal'ın yapmış olduğu açıklama hem de A B D dolar endeksinin gerilemesi burada T L'nin işine yaramış. Euro tarafına baktığımızda Euro sekiz nokta kırk yedi seviyesinde seyrediyor.
Dolar T L'ye geçelim. Öncelikle Dolar T L bu Bollinger Band'ın alt çizgisinde aşağı doğru kırmış durumda. An itibariyle baktığımızda yedi on seviyesi vardı. Burayı da aşağı doğru kırmış ve yedi sıfır dört seviyesinde bulunuyor. Önümüzdeki dönemde aşağıda önemli destek seviyesi olan yedi seviyesi var. Psikolojik bir seviye. Dolar T L'nin bu seviyenin üzerinde kalması önemli olacak. Eğer bu seviye aşağı doğru kırılırsa aşağıda altı seksen dokuz seviyesi bulunuyor. Göstergeler ve indikatörler dahilinde baktığımızda dip seviyelerde bulunuyoruz. Bakın şöyle geriye doğru gidersek en dip seviyeye yerleşmiş durumda. Bu seviyenin biraz daha devam etmesi mümkün olabilir. Yani yedi seviyesi aşağı doğru bir miktar kırılsa da buradan dolar T L bir dönüş yapacaktır. Bu yapacağı dönüşte öncelikle şu görmüş olduğunuz düşen trend çizgisi var. Bu düşen trend çizgisinin aşılması için yedi yirmi altılı seviyelerin yukarı doğru aşılması gerekiyor. yedi yirmi altı seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra yedi elli dört seviyesi bulunuyor dolar tarafında. Ekonomi yönetimindeki parasal sıkılaştırma yönündeki irade beyanı T L'nin değer kazanmasını sağlıyor ve burada T L'nin değer kazanmasında özellikle dışarıdan gelen sermayenin önemli bir etkisi var. Bu sermaye sıcak para faize ilgi duyuyor ve bir kısmı da swap yoluyla girmiş durumda. Borsaya giren sermaye akışı iki milyar doları aşmış değil. Yani yatırım anlamında önemli bir sermaye olduğu gözükmüyor. Bu sermayenin çıkışı dolar kurunda sert yükselişlere de neden olabilir. Borsa tarafına bakalım. Borsa bin beş yüzlü seviyelere geldikten sonra burada dikkatli olmamız gerektiği konusunda birlikte konuşmuştuk. Yapmış olduğumuz borsa videolarında görüldüğü gibi şu yükselen trend çizgisi aşağı doğru kırıldıktan sonra bin dört yüz otuz bir seviyesine gelindi. bin dört yüz otuz bir seviyesinden sonra yukarı yönlü şu trend dahilindeki hareketini sürdürüyor ve an itibariyle baktığımızda günü bin beş yüz yirmi yedi seviyesinde kapattı. Yani şu yükselen trend çizgisinin altında kapanış oldu. Burada bin beş yüzün üzerinde, özellikle bin beş yüz on sekiz üzerinde kalıcılık gösteremezse tekrar bin dört yüz altmış sekiz seviyesine bir gerileme yaşayabiliriz. Burada bin dört yüz altmış sekiz seviyesi de aşağı doğru kırılırsa bin dört yüz seviyeler gündeme gelebilir. A B D ve Avrupa borsalarında oldukça büyük yükselişler söz konusu. Mevcut ekonomik duruma rağmen, pandemiye rağmen yatırımcılar önemli ölçüde borsaya yönelmiş durumda. Bu yönüyle yurt dışı borsalarda büyük bir birikim olmuş durumda. Yurt dışı borsalardaki satışlar bizim borsamızı da olumsuz etkileyebilir. Burada dikkatli olmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Özellikle bin dört yüz otuz bir seviyesinin aşağı doğru kırılması tekrar bin üç yüzlü seviyeleri gündeme getirebilir. Şu görmüş olduğunuz yükselen trend çizgisinin de aşağı doğru kırılması borsa açısından olumsuz bir şekilde kayıtlara geçti. Önümüzdeki haftaya bakacağız.
Ons altın yine şu görmüş olduğunuz düşen trend çizgisi altındaki hareketini Ağustos ayından beri devam ettiriyor ve burada ons altında bin sekiz yüz yirmi iki seviyesi vardı, önemli bir destek seviyesi. Burada bin sekiz yüz seviyeler ons altın açısından önemli destek bölgeleri. Ons altında teşvik paketiyle beraber yukarı yönlü bir çıkış başladığını gözlemliyoruz. Burada ilk seviyemiz bin sekiz yüz seviyesi. bin sekiz yüz üzerinde kalırsa tekrar yukarıda bin sekiz yüz elli ve bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyesini test edebilir. Ons altında yukarı yönlü çıkışın başlaması için bin dokuz yüz dolar seviyesinin yukarı doğru aşılması gerekiyor. Genel anlamda baktığımızda altın, gümüş, platin ve paladyum gibi kıymetli madenlerin aslında yükseliş göstermesi gerekiyor. Ancak piyasalarda dediğim gibi genel anlamda borsalara olan ilgi ve borsalara olan bağımlılık sürüyor. Bu bağımlılıktan dolayı da bu kıymetli madenler ilgiden yoksun kalmış durumda. Aynı zamanda bankalar merkez bankalarından yoğun miktarda altın alıp bunları katlarca defa satmışlar. Yani burada aslında fiziki anlamda büyük bir altın sıkıntısı yaşanabilir bu yönde. Bu yönüyle de arkadaşlar altın fiyatlarında önümüzdeki süreçte genel anlamda aslında yukarı yönlü gitme potansiyeli oldukça yüksek görünüyor. Özellikle ons altın tarafında. İçeride de elbette DolarTL'nin bu seviyelerde olması geçici bir durum. Yani DolarTL bu seviyelerin altında çok fazla tutunamaz kanısındayım. Bu yönüyle hem DolarTL'deki yukarı yönlü hareket hem de ons altındaki yukarı yönlü hareket burada gram altın fiyatlarını daha da yukarı taşıyacaktır bu yıl içerisinde ve önümüzdeki yıl içinde. Gram altına bakalım. Gram altında da şu düşen trend çizgisi dahilindeki hareket daha sert oldu. Bunun da temel nedeni DolarTL'deki elbette sert düşüş oldu. An itibariyle baktığımızda dört yüz onlu seviyelerde bulunuyor. Burada dört yüz seviyesi çok önemli ve psikolojik bir destek seviyesi. dört yüz seviyesi aşağı doğru kırılırsa aşağıda üç yüz altmış dört seviyesi bulunuyor. Ama bu seviyeye gelecek diye söylemiyorum. Teknik anlamda bu durum böyle arkadaşlar. İndikatörler dahilinde baktığımızda stokastik R S I'de artık taban bölgesinde bulunuyoruz. M A C D'de satışın derinleştiğini gözlemliyoruz. Ve burada yukarı yönlü çıkışlarda dört yüz otuz üç seviyesi var. Bu seviyenin aşılması gerekiyor. Öncelikle şu düşen trend çizgisinin kırılması gerekiyor ki aylardır görüldüğü gibi bu düşen trend çizgisi altındaki hareket devam ediyor. Bu dört yüz otuz üç seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra dört yüz yetmiş ve sonrasında beş yüz elli seviyeler gündeme gelecektir gram altın tarafında. Evet, gümüşe bakalım. Sosyal medya Reddit üzerinde gümüşe yönelik yapılan haberler akışı ile gümüş yirmi beş dolar seviyesinden otuz dolar seviyesine hızlı bir çıkış yakaladı. Sonrasında Bir düzeltme olduğunu gözlemliyoruz ama altındaki düşüşe rağmen gümüş çok iyi durdu. Çünkü altın yüzde iki düştüğünde gümüş en az yüzde beş altı düşerdi genel anlamda. Ama burada gümüş çok iyi direndi arkadaşlar. Görüldüğü gibi burada yirmi altı on seviyesi önemli bir destek olarak çalıştı. Bu seviyenin üzerinde tutulması önemli oldu. Yukarıda yirmi yedi on seviyesi, onun da üzerinde yirmi yedi elli sekiz seviyesi bulunuyor. Bu yirmi yedi elli sekiz seviyesi yukarı doğru aşılırsa tekrar otuz seviyesi gündeme gelecektir. Önümüzdeki bu yıl içerisinde gümüşteki beklentim kırk dolar seviyesi. iki bin yirmi iki yılı beklentim ise altmış dolar seviyesi. Gümüşte tedarik tarafında pandemiden dolayı yüzde otuz bir arz eksikliği söz konusu. Yine gümüşe yoğun bir talep de söz konusu. Özellikle sanayi tarafında ve güneş enerji panelleri tarafında önemli bir talep birikimi söz konusu. Yeşil enerji projelerinin hayata geçmesiyle fiziki gümüş bu anlamda çok kıymet kazanacak ve gümüşte hızlı yukarı yönlü tırmanışlar görebiliriz. Yani iki bin yirmi bir yılı içerisinde, bu yıl içerisinde de gümüş fiyatlarında altmış dolarlı seviyeler gündeme gelebilir. Bu yönüyle portföyümüzde gümüşün miktarını arttırmak bizim açımızdan avantajlı olabilir önümüzdeki dönem açısından. Gram gümüşe bakalım. Ons gümüşteki bu yukarı yönlü çıkış hareketi gram gümüş üzerinde çok etkili olmamışa benziyor. Bunun da temel nedeni dolar T L'deki düşüş. Burada da altı seviyesi var, önemli bir destek. altı seviyesinin altı, yani bu bölgeler alım açısından önemli fırsatlar. altı yirmi bir seviyesi var. Onun da üzerinde altı kırk seviyesi var. altı kırk seviyesinin yukarı doğru aşılmasıyla gümüşte tekrar yedili seviyeler, onun da üzerinde sekiz T L'li seviyeler gündeme gelebilir. Gümüş görüldüğü gibi T L bazında da indikatör üzerinde yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Platine bakalım. Bu hafta içerisinde altın ve gümüşteki düşüşlerden hem platin hem de paladyum çok fazla olumsuz etkilenmedi. Yani tabir yerindeyse çok sıkı bir duruş sergilediler. Görüldüğü gibi platin sekiz yüz kırk dolar seviyesinden beri yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Önümüzdeki dönemde platine de yoğun bir talep söz konusu ve platinin de arzı noktasında özellikle Güney Afrika'daki madenlerdeki çıkarım sorunundan dolayı, pandemi ile beraber çıkarım sorunlarından dolayı burada platin tarafında da yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Ben buna bağlı olarak kıymetli emtia portföyümde gümüşün oranını yüzde elli, platinin oranını yüzde yirmi beş, altında oranını yüzde yirmi beş seviyesinde tuttum. Yani gümüşle platinin ağırlığını biraz daha arttırdım. Videoyu bitirmeden kıymetli madenlere tekrar bakalım. Ons altın görüldüğü gibi bin sekiz yüz yedi dolar seviyesinde, gram altın dört yüz dokuz T L seviyesinde, ons gümüş yirmi altı nokta yetmiş altı dolar seviyesinde, gram gümüş altı sıfır altı seviyesinde, platin bin yüz yirmi bir dolar seviyesinde, paladyum iki bin üç yüz kırk üç dolar seviyesinde, Brent petrol elli dokuz nokta kırk sekiz dolar seviyesinde, bakır üç nokta elli sekiz dolar seviyesinde bulunuyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.